Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 17 Nisan 2025 Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Toshiba marka 65 inç 4K Ultra HD Android TV 26.000 liradan satılacak. Yine Toshiba marka 43 inç Android TV 12.000 lira. RSX6 125 cc benzinli motosiklet 64.990 lira. Volta VB5 elektrikli bisiklet 24.990 lira. Oyuncu masası 1900 lira. Oyuncu koltuğu 2800 lira. Honor X9B cep telefonu 16.000 lira. SanDisk 64 GB flash disk 349 lira. Kamerada çocuk takip saati 2549 lira. Dijital kol saati 449 lira. Mekanik silindirik termosifon 65 litre 6900 lira. 10 kilogram çamaşır makinesi 14.500 lira. 7 kilogram çamaşır makinesi 10.500 lira. 6 çekmeceli derin dondurucu 13.500 lira. Kiwi yağsız fritöz 2000 lira. Starcom dijital baskül 269 lira. Sinbo elektrikli çay makinesi 1200 lira. Kiwi seyahat ütüsü 699 lira. Arzum toz torbasız elektrikli süpürge 3500 lira. Sinbo çelik elektrikli cezve 459 lira. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı 4 metrekare 749 lira. 6 metrekare olanı 1100 lira. Çift kişilik Kapitinoğlu 4 mevsim set 999 lira. Erkek soket çorap 5'li set 80 lira. Kadın düğmeli desenli pijama takımı 399 lira. Epilasyon seti 699 lira. Şarjlı kahve baharat öğütücü 699 lira.
Gölgelikli salıncak 3500 lira. Katlanabilir küçük kamp sandalyesi 299 lira. Katlanabilir kamp sandalyesi 299 lira. Piknik sandalyesi 299 lira. Siboplu kartuş ocak artı 230 gram kartuş seti 399 lira. Çantalı portatif ocak 999 lira. Kamp tencere seti üçlü set 999 lira. Dağcı çantası 349, turbo kamp ocağı 269 lira. 12 jant bisiklet 1800 lira. 20 jant sepetli bisiklet 3300 lira. Profesyonel pilates yoga matı 369 lira. Ayarlanabilir barfix çubuğu 329 lira. Masa tenisi raketi ikili set 129 lira. Dart seti 259 lira. Işıklı paten 669 lira. Spor çanta 299, futbol, voleybol, basketbol topu 189, hobi top tutma seti 129 lira. Has cevher tencere seti 6 parça 999 lira. Borosilikat kupa renkli kulplu 65, demlik 229, su bardağı seti dörtlü set 169, kavanoz bambu kapaklı 90, emaye kek ve tart kalıbı 100 lira. Ayaklı cam meyvelik 125, desenli cam kupa 25, döküm kek kalıbı çeşitleri 329 lira. Sihirli çöp kovası 149, çok amaçlı erzak kabı 80, 7 parça saklama kabı seti 125, yuvarlak tepsi 50 lira. Plastik pastacılık ürünleri adet fiyatları 35 lira. Lombardo 12 watt kumandalı akülü araba 6900 lira. Oyuncak alışveriş arabası 269 lira. Çocuk yetişkin güneş gözlüğü çeşitleri adet fiyatları 119 lira.